Çocuğunuzun eğitimini şansa bırakmayın. Birebir eğitim hizmetlerinin sunduğu Kocaman Yürekler başlıyor. Merhabalar sevgili izleyenler, Kocaman Yürekler programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi farklı bir okulu ziyaret edip izlenimlerimizi sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün Sakarya Ortaokulu'na misafir olduk. Gelin hep birlikte onları tanıyalım. Değerli izleyenler, şimdi 7A sınıfında müzik dersindeyiz. Yanımızda çok yakışıklı bir arkadaşımız var. Önce onu tanıyalım. Merhabalar, ismin nedir?
Arif.
Merhaba Arif. Müzik dersindeyiz. Müzik dersini seviyor musun?
Müzik dersini severim. Yani evde de çalışırım. Müzik dersini severim.
Peki büyüyünce ne olmayı istiyorsun Arif?
Dış ticaret müsteşarı olmak istiyorum.
Peki seçtiğin mesleğin görevleri neler? Bize biraz anlatır mısın?
Dış ticaret müsteşarı Türkiye'deki malları dışarı ihraç edilmesini kontrol eden kişiliktir. Biraz da zordur açıkçası olmak.
Peki bunun için çok çalışıyor musun?
Yani seneye çok çalışacağım. Bu sene çalışıyorum. Bu sene notlarım iyi. Seneye daha çok çalışacağım.
Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Adım İmge Özçağlar.
İmge nasıl bir çocuktur? Bize anlatır mısın?
İyidir, nasıl olsun, ailesine yardım eder işte. Öyle <laughs> derslerine çalışır.
Peki büyüyünce ne olmayı istiyorsun İmge?
Büyüyünce doktor ya da iç tasarımcı.
Çocuklar biliyorsun doktorlardan çok korkar. Neden doktor olmayı istiyorsun?
Ya aslında ben hani insanlara yardım etmek amacıyla olmak istiyorum böyle sağlık ocaklarında falan. O yüzden yani.
Biliyorsun ki seneye sınava gireceksin. Çalışıyor musun?
Evet, azar azar çalışıyorum.
Azar azar çalışmak da olmuyor biliyorsun ki.
Evet.
Çok çalışman gerekiyor doktor olmak istiyorsan.
Evet.
Evet Yasemin.
Çinliler var.
Neden? Ne demekmiş Türk ismi? Türk isminin anlamı ne? Bulundukları yer nere? Öykü?
Orta Asya.
Orta Asya. Orta Asya dediğimiz yer neresi? Çok güzel. Önce bölüyorlardı. Doğu, batı, kuzey, güney şeklinde ve daha sonra Türkleri yok etmek daha kolay oluyordu.
Değerli izleyenler, 6B sınıfı sosyal bilgiler dersindeyiz. Yanımızda çok tatlı bir arkadaşımız var. Hep birlikte onu tanıyalım. Merhabalar, ismin nedir?
Melike.
Merhaba Melike. Sosyal bilgiler dersindeyiz. Sosyal bilgiler dersini seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Peki bugün neler işlediniz? Bana birazcık anlatır mısın kısa bir şekilde?
Bugün Göktürkleri, işte Hunları falan, onların kuruluşlarını, yıkılışlarını kısaca işledik.
Anladım. Büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun Melike?
Büyüyünce girişimci olmak istiyorum.
Bunu birazcık bize açar mısın?
Ben bir şirket sahibi olmak istiyorum, onun yöneticisi olmak istiyorum. Yani bu şekilde.
Evet Melike, çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını dilerim.
Hayır hocam, bir adam çimlerin arasına giriyordu, dördünü de yani yere yıkıyordu. Öyle bir şey.
Evet Bedirhan.
Köktürk.
Ne demek Köktürk?
Köktürk, Türklerin kökleri, atası anlamında.
Tekrar ayaklanarak bir daha kurulmuştur.
Evet, çok. Evet, Çinlilere karşı evet isyan edip tekrar ikinci defa kurulmaları.
Kutluk evet adında bir daha kurulmuştur.
Yine Orhun anıtları dışında çok fazla eserleri ulaşamamış. Ceval?
Sevgili izleyenler, misafir olduğumuz 6B sınıfında duvarlarda asılı olan resimler çok dikkatimizi çekti. Sizleri bunun sahibiyle tanıştırmak istiyorum. Merhabalar, ismin nedir?
Can.
Merhaba Can, bu resimleri sen mi yapıyorsun?
Evet.
Peki biraz bize bu resimleri anlatmak istediğini öğrenebilir miyim?
Bu resimde konumuz serbestti. Herhangi bir fotoğraftan ya da şeyden değil, kaynaktan değil, tamamen kendi kafamızdan resim çizmemizi istemişti. Ben de kelebek resmi çizeyim dedim. Böyle internette falan çok fazla dolaşan öyle çok güzel kelebeklerin resimleri var. Onlardan örnek alarak biraz da çizeyim dedim kendim. Şu bulutları falan süngerle yaptım. Bunlar tamamen guaj boyadan.
Anladım. Peki bu kadar güzel resim çiziyorsan sen ressam olmayı mı düşünüyorsun?
Ben ressam olmayı düşünmüyorum çünkü ressamlık öyle yani hemen oldu bitti denilecek bir şey değil. Gerçekten çok zor. Ben daha çok mimarlık ve mühendislikle uğraşmak istiyorum.
Burada dedik ki Türk yazıyor dedik, değil mi? Ve Göktürk alfabesiyle ilgilidir. Türk Çinlilerin uyguladıkları bir siyaset vardı. Neydi bu? Göktürklerin yıkılmasına neden olan Çin siyaseti.
Göçebe bir yaşam sürüyorlardı, çadırlarda kalıyorlardı. Onun için.